Aha. Hey arkadaşlar! Bizim Avanak Şakir dükkanda yalnız. Veresiye defterini iyi etmenin tam sotasıdır. Defteri götürürsek bütün mahalleli borçtan sıyırtır.
Bizim bakkala da kol kadar kazık girer. <laughs> Bir iki şişe şarap da araklarız, yürü!
Tamam oldu, yürüyün bakalım. Yahu günahtır çocuklar! Haşlama ortada yok galiba. Ama gene de biz arayalım, ne olur ne olmaz.
Biz de bir şeyler yürütelim.
Bugün beleş yok. Her şey parayla. Bas parayı al istediğini.
Sahi mi ya?
Veresiye de mi yok?
Veresiye de yok.
Ayıp ettin Şakir abimiz, arpamız var yani.
Arpan varsa buğday al, pirinç al.
Ha, şimdi bize bir defter lazım. Şöyle eskicene ve de hesaplı. İçi az yazılmış olsun ki şu inek Kazım'a okuma yazma öğreteyim.
Sahi mi ya? Bana da öğretsene. Ben de okuma yazma bilmiyorum.
Ayıp salladın Şakir. Akşamları yarım saat çalıştırayım, alim olursun. <laughs> Aa, işte defter. Bu defter tam aradığım defter. Öyle değil mi Kazım?
Tabii Lüfer, bu defterden okuyan üç hafta içinde profesör olur anladın mı?
Kaç para bu defter Şakir?
Önce tartalım, sonra fiyatını biçelim.
Ha?
Şimdi bu defter kaç kilo geldi?
Tam yüz yetmiş gram. Ama yüz gramı kabuğu tutar. İçindekiler yetmiş gram eder.
Öyleyse yüz lira verin.
Ha, yüz lira çok. Bir ellilik toslayalım.
Vallahi kurtarmaz.
Ha, sana ders de vereceğiz, o zaman hesap tam denk gelir. Al bakalım.
Güle güle kullanın. İyi alışveriş yaptım. Hacı amca öğrenince boynuma sarılacak sevincinden. <laughs>
Ödemek için bana birkaç ay müsaade et şekerim. O salak yüzünden Fuat da beni terk etti. Ee, tabii para durumum bozuldu.
İdare edeceğiz. Lakin senden bir şey isteyeceğim.
Mesela nasıl bir şey? Oo. Sen de az keskin değilsin. Karından da korkmuyor musun?
Ben işlerime Fatma'yı karıştırmam.
Güzel.
O halde gel şekerim. İçeride bu hesabı kapayalım.
Beni yanlış anladın. Ben başka hesaptan bahsediyorum.
Ne hesabı?
Bak şöyle. Sen bana yardım edeceksin. Ben senin tekmil borçlarını silip sıfıra indireceğim. Burada kira vermeden bir sene oturacaksın. Benden ayrıca da on bin lira peşin olarak alacaksın.
Ee, sonra?
Yapacağın iş çok basit. Şu bizim salak Şakir var ya, hani evini alt üst eden.
Ee?
İşte o namussuza boş kağıda bir tane imza attıracaksın. Bütün mesele bu. Sen bu işi şurup gibi yaparsın.
Evet, İş şurup gibi ama... On bin az, yirmi binini alırım. Evde de iki sene beleş otururum.
O kadar para veremem.
Neşen bilir. Sen ucuza kaz yolmazsın. Pişman olup geri gelirsen elli binini alırım, tamam mı? Hadi güle güle.
Pekala Sevda Hanım. Kazandın. Kabul.
Arkadaşlar, bu masada ne vardı? Veresiye defteri vardı.
Defter ne oldu? Defter yandı bitti kül oldu. Bizim moruk da babası buldu anladın mı? Şerefe!
Şerefe!
Veresiye defterini sattım demedin diye mi? Demedin ha?
Dedim.
Deme, deme!
Dedim. Önce tarttım, sonra elli liraya sattım.
Oo, ben de hinci battım.
Ben de mi battım acaba ya?
Sen iki misli battın lan! Elli lira kazandın, elli bin lira kaybettin. Bütün borç hesabını üstüne yazıyorum.
Zaten mal benim. Bu cebimden alıp bu cebime koyacağım demektir.
Bırak inci şamatayı, al bir tane bafra carası radyocuya götür. İki de sabun al, Sevda Hanım istedi, ona götür.
Ben oraya katiyen gitmem. O ayı gelirse beni parçalar.
Oğlum korkacak bir şey yok, o herif yandı ya.
O ayı kolay kolay yanmaz amcacığım.
Onun kulü bile kalmamıştır oğlum. Hadi bak zarardayız, hadi koşturma hadi.
<laughs> Bak o uğursuz spiker yok, ondan patlamadı.
Kim var odada?
Benim spiker ağabeyciğim. Amcamdan sigara istemişsin, onu getirdim.
Bırak sigarayı, bir şeye el sürme, hemen defol git!
Aa, sen misin canım?
Canım, sevgilim, sana çok emek sarf ettim, göster kendini.
Eserimi mahvetti, it oğlu it! Eşşoğlu eşek!
Niye kendini yere attın ya?
Ne oldu? O patlama neydi?
Aşağıdaki spiker televizyona çıkmayı bir türlü beceremiyor. <laughs> Al sabunlarını, ben gidiyorum.
Aa, hemen gitme şekerim. Gel de bir limonata mı iç?
Ya anladım. Şimdi o şişman gelecek, ben tam limonatamı içerken beni bir güzel dövecek.
O bu eve bir daha ayak basamaz.
Vah vah, ayakları mı koptu? Fena da adam değildi. Ama bana neden kızıyordu hala anlamadım.
Boş ver. Şimdi sen gel şöyle güzel bir rahatla bakalım.
Ben biraz önce abdesthanede rahatlamıştım.
<laughs> Sen çok tatlı şeysin yavrum. Beni nasıl buluyorsun?
Kolay buluyorum, merdivenden çıkıp hop geliyorum. <laughs>
Ay öyle değil. Bir kadın olarak güzel miyim?
Eh, fena değilsin.
Ee, kaçma benden. O kadar çirkin miyim?
Ama ev sahibiyle kiracı yüz göz olmamalı.
Ay, biraz samimi olalım ne olur.
O zaman belki kirayı vermezsin. Ah!
Ah, iyi ki hatırıma getirdin. Al, gelecek ayki kira.
Verdim be!
Tabii şekerim. Yalnız usulen parayı aldığına dair buraya imza atacaksın.
Al, imzaladım.
Bu ne?
İmza!
Böyle imza olmaz. Adını yazacaksın.
Ben okuma yazma bilmem ki.
Ne? Bilmiyor musun? Kim o?
Kim o?
Ben Fuat Sevdacım.
Hapı yuttum, şişmanın sesi. Demek yanmamış. Aman açma, beni gebertecek.
Açacağım.
Aç ulan, aç kapıyı! Aç yoksa kırarım!
Açacağım, mecburum açmaya.
Saklanmam lazım. Burada görülürüm.